Allahu Teala Hazretleri Kur'an'ında buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu la tettehizu aduvvi ve aduvvekum. Benim düşmanlarım sizin de düşmanınızdır. Benim düşmanlarımı dost edinmeyin buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bir zamanlar bu memleketin yerli gavurları Allah Azze ve Celle'ye olan düşmanlığını Allah-u Teala mekandan münezzeh olduğu için, Allah'a yapamadıkları için Allah'ın dinine saldırdılar. Allah'ın kitabına saldırdılar. Kara sakal, karagacık bulgacık, Arap yazısı. Abdülmetin hocamızın değil söyleyişiyle söylüyorum. Bizim ezanımızı susturmaya çalıştılar. Kur'an'ımızı susturmaya çalıştılar. İlim meclisini susturmaya çalıştılar. Ama Allah Azze ve Celle Kur'an'ı ne buyuruyor kardeşlerim? Yuridûne en yutfi'û nûrallâhi biefvâhihim. Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Ama kafirler hoşlanmasalar da, kafirler istemeseler de Allah Azze ve Celle nurunu tamamlayacak. Zalimler için yaşasın cehennem.